Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı
Şöhret güzel, iyi bir taraftan. Ama beni çok sıktı o zamanlar şirket. Üstüme üstüme geldiler. Yani o zaman çok sıkıldım böyle. Rahatsız oldum şöhretlikten. Sıkıldım yani. Ağır geldi bana. Ağır geldi böyle. Birdenbire dedim ya, çok insan. Çok insan. Durduramıyorsun insanları. Saklanmaya başladım artık. Kaçmaya başladım. Korkmaya başladım. Çok insan. İyi bir taraftan çok güzel. Ama bir taraftan da biraz korku var.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez.
Dedim ya, ben bilmezdim bu kadar satacağını kaset. Bu kadar şey yapacağını, meşhur olacağıma birdenbire. Ama satar dedim. Az falan filan. Umut etmezdim bu kadar satacağını. Ama o klipleri yaptık. Çok güzel oldu klipler. Tam yerli yerine eşiği oturdu. İnsanların da hoşuna gitti. Çünkü böyle bir parça da Türkiye'de yok. Çok zor, çok iyi, güzel bir parça, zor bir parça, güldüren bir parça.
Ahmet Ciguli, resmi adıyla Angel Jordanov Popov. Bulgaristanlı yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Hammallık yapan babasının da desteğiyle müziğe gönül verdi. Kısa sürede akordeon çalmayı öğrendi ve ünü tüm Bulgaristan'a yayıldı. O yıllarda Demirperde ülkelerinde sürati ve atikliğiyle bir otomobil markası revaçtaydı. Rus yapımı bu aracın ismi Ciguli'ydi. Arkadaşları akordiyonu çok hızlı çalabildiği için ona Ciguli ismini taktı. Kırkından sonra bu isimle çıkarttığı albümüyle özellikle Türkiye'de dikkat çekti. Yaptığı müziğe, şovu, şapkası ve renkli kıyafetlerini de ekleyince bir anda şöhret oldu. Alışık olmadığı televizyon programlarında boy göstermeye başladı. Ancak hızlı gelen şöhreti yine aynı hızla kayboluverdi. Ta ki yıllar sonra sanal ortamda öldüğü haberleri çıkana kadar.
Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak. Andy Warhol. 1980'li yılların sonunda Bulgaristan'da Türk asıllı Bulgar vatandaşlarına uygulanan asimilasyon politikası dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın da girişimleriyle son buldu. Sınır kapıları açılınca yüz binlerce Türk ana vatanına geri döndü. Komünist rejimin hüküm sürdüğü bu zor yıllarda Bulgaristan'da düğünlerde akordeon çalarak geçimini sağlayan Türk asıllı Ciguli de ailesini geride bırakıp büyük umutlarla Türkiye'ye geldi.
Türkiye'ye gelme kararını benim büyük abim vardı. Beni dinledi Bulgaristan'da. Bir dinleyeyim seni dedi akordeonla dedi. Bakalım dedi. Güzel güzel çalırmışsın akordeonu dedi. Bir dinleyeyim bakayım dedi. Sen dedi burası için misin? Bulgaristan için misin? Türkiye için misin? Dinledi beni. Sabahleyin dedi kalk benimle. Ondan sonra o zamanların komünist zamanında şey vardı. Vize vardı bize. Vizeden gelirdik buralara. Getirdi beni buraya Türkiye'ye. Kumkapı'da tanıştırdı beni müzisyenlerle, patronlarla orada. Üçlerde çalıştım ben Kumkapı'da. 7 yıldır oradaydım. Sağ olsunlar bana arka dayak çıktılar patronlarım orada. Yani böylece vesile oldu. Abim getirdi beni Türkiye'ye. Seni dedi yalnız dedi müziğinden anlayabilir Türkiye. Sen burası için değilsin. Sen dedi Türk müziği çalıyorsun.
Bulgaristan'da ailesi ve çocukları vardı. Onlara para yollayabilmek için Kumkapı'da en zor şartlarda çalıştı. Kimi zaman bahşişlerle ayakta kaldı, kimi zaman da geceleri sandalye üzerinde uyudu. Tek isteği ailesini de Türkiye'ye getirebilmekti. İşte bu dönemde ünü kulaktan kulağa yayıldı ve sanat dünyasından birçok ünlü isim onu dinlemek için çalıştığı mekanlara akmaya başladı. Sonrasında Sibel Can ve İbrahim Tatlıses'le bir araya geldi, müzik yaptı. Sibel Can'ın da desteğiyle medyayla tanıştı ve müzik piyasasına ilk albümü Binnaz'la hızlı bir giriş yaptı.
İlk albüm Binnaz. Ondan sonra Ebru Gündeş'i çağırdılar. Beni bir dinlesin bakalım. Ne diyecek benden için. Sağ olsun Ebru Gündeş. Çok iyi müzikten anlayan bir kişi, insan. Ebru Hanım sağ olsun. Dedi bu Ciguli dedi süper bir ses dedi. Böyle bir ses olamaz dedi. Türkiye'de apayrı dedi. Bir gırtlak. Bu dedi tam dedi Balkan gırtlağı dedi.
Yani beğendi beni. Ondan sonra kaseti yaptılar bana. Biz ayrıldık artık, Sibel Can'dan ayrıldım.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Şans Ciguli'ye gülmüştü. Durgun bir seyir süren müzik piyasası Ciguli'nin albümüyle hareketlendi. Albüm satışı yarım milyonu geçmişti. Binnaz şarkısıyla müzik listelerinde bir numaraya kadar çıktı. Kumkapı'da bahşişle akordeon çalan güler yüzlü bu adamı sokaktaki herkes tanıyordu artık.
İnsanlara uğraştım, güldüreyim, oynatayım, nasıl güldüreyim, gece yatıyorum, kalkıyorum gündüzleyi, nasıl güldüreyim ben, daha çok güldüreyim insanları. Daha ne şey vereyim onlara. Çünkü o zamanlara da çok bir dönem biraz kriz vardı Türkiye'de. Türkiye'de çok büyük krizi yaşadı. Ondan sonra ben daha çok başladım düşünmeye. Dedim bu insanlar dedim neden böyle boyunları bükük böyle? Yani dedim ben bunları mutlaka lazım güldüreyim.
1990'lı yıllar Türkiye'nin krizlerle çalkalandığı yıllardı. 1994 yılında Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde cari açık 1 milyar dolardan 6,5 milyar dolara çıktı. Yarım milyon kişi işten atıldı. 1998 yılında Mesut Yılmaz'ın başbakanlığı döneminde ise hazine artık iç borçları ödeyemez hale geldi. 1999 yılında IMF ile imzalanan Standby Anlaşması ülkeyi uçurumun eşiğine getirdi. Kimsenin yüzü gülmüyordu artık. İşte böyle bir ortamda medyanın sırtını dayadığı magazin haberciliği yükselişe geçti. Futbolcuları, mankenleri ve sanatçıları malzeme edinen televole kültürü bir anda tüm kanalları işgal etti. İşte bu dönem magazin programlarında boy göstermeye başladı Ciguli. O çalkantılı dönemde asık suratları güldürmeyi ve insanları eğlendirmeyi başarmıştı. Hatta gazeteler Ciguli krizi bastırdı manşetleri bile attı. Sosyologlar, müzik adamları, gazeteciler, milletvekilleri, sanatçılar, herkes bu garip ve eğlenceli adamı ilgiyle izledi. Zaman zaman da kalitesiz ve niteliksiz müzik yapmak, maskaralık ve şaklabanlıkla da suçlandı.
O zamanları ben çok zorladım. Ama bırak akordeonu bırak falan filan hep derdiler bana. Sanatımı öne geçiremedim. Anlatamadım ben nasıl bir sanatçıyım, nasıl bir akordiyonum diye. Bu aşk biraz beni şey yaptı böyle. Tedirgin yaptı beni. Nasıl anlatamıyorum dedim ya. Ben bunlara. Dedim akordeonla çalayım. Yani bu binnazı hep binnaz olmaz. Biraz da öbür şarkılar okuyayım falan filan. Hep beni şey yaptılar. Biraz. Programda. Onlar mı anlayamadı yoksam benden?
Ben hep istedim öbür şarkıları da okuyayım ama daha çoğu hep durdurdular beni. Yalnız Binnaz bilmem ne. Basit şeyler şey yaptılar. 2-3 şarkıdan fazla zaten okutmazdılar bana. Fazla da vermezdiler. Ama bende binlerce şarkı var. Bir müzik var. Bilmiyorum o zamanlara. Türkiye yabancı müzikleri anlayabilirdim o zamanlara. Anlamazdım. Ondan mı vermezler bana çalayım? Bilemiyorum yani. Ama önümü kestiler. Akordiyonu. Hep durdurdular. Hep durdurdular. Anlatmak isterdim ben o zaman. Nasıl bir müzisyenim yani.
Hint, Balkan, Roman karışımı etnik bir müzik yapan Ciguli, Türkiye'yi Hollanda'da temsil ettiği yarışmada en iyi akordiyoncu ödülünü aldı. Balkan müziğini elektronik altyapılarla kulüplere taşıyan ve dünya çapında ses getiren Alman müzisyen Chantel, Binnaz şarkısını albümüne aldı. Birçok müzik otoritesi Ciguli'yi akordeon virtüözü olarak kabul etti. Ancak o, magazin kültürünün ona yaftaladığı şaklaban imajından bir türlü sıyrılıp müziğini öne geçiremedi.
O zamanları tabii iyi menajerim o zamanları yoktu. Daha önce. Bırakmadılar bana, menajer vermediler. Kendileri menajer oldu şirketim. Kendileri akıldane oldular bana, akıl verdiler. Yani bırakmadılar bana menajer olsun. Beni yönetsin. Dediler bizden daha güzel menajer mi olur oğlum? Yani ben dışarılara da gidecektim. Amerika'ya da gidebilirdim. Her yere gidebilirdim. İstediler beni Amerika'dan ama onlar razı gelmediler. Çünkü gidersen sen orayı seni bırakmazlar dediler. Böyle talantlı bir insan, böyle dediler, büyük bir akordeon ustası, büyük bir gırtlak Amerika'da bırakmıyorlarmış. Zaten. Ona göre bana menajer bulmadılar, istemediler bulsunlar. İşlerine yaramadı. <laughs> Dedim böyle olsun, ne yapalım? Ondan beni açılamadım. İnanıyorum Şantel'in şeyi iyi bir menajeri vardır. Çünkü bak nerelere kadar ermişler. Biz de erebilirdik.
Bu renkli hayat ona şöhreti getirmişti ama yaptığı albümlerden henüz doğru dürüst para kazanamamıştı.
Çok para kazanamadım. Ben doğrusunu söylerim. Ama Kumkapı'dan para kazandım. Kumkapı'dayken çocuklarımı aldım.
İki ev. Bakşişten. Ben bakşişe çalışırdım o zaman. Ama orada sandalye üstünde yatardım. Geceleri. Orada kalırdım. Çocuklarıma para biriktireyim, para yapayım diye ev alayım. Çünkü evim yoktu, yerim yoktu, bir şeyim yoktu. Bir kümes gibi bir yerde yaşardım. Çünkü fakirlik vardı o zamanlara.
Televizyon ve radyo programları, imza günleri, ekstralar derken yorgun düştü Ciguli. Ciddi bir rahatsızlık geçirdi, bitkindi. Büyük umutlarla geldiği ana vatanı Türkiye'den doğduğu topraklara, Bulgaristan'a dönmeyi düşündü. Planları altüst olmuştu. Üstelik şöhret onu yarı yolda bırakmıştı.
Ondan sonra ben hastalandım. Hastalığa yakalandım. Bypass oldum. Üşüttüm kendimi. Kalp kapağım değişti. Ondan sonra artık ben dedim Bulgaristan'a dönelim. Yani bayağı bir rahatsızlık geçirdim. O dönem artık televizyonları bıraktım, radyoları bıraktım, her şeyi bıraktım. İnsanlar birdenbire kayboldu diye kesin dönüş mü yaptı? Öyle yazmışlar gazeteye. Ben kesin dönüş yapmadım. Çünkü ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye içimde benim. Ben Türk çocuğuyum. Annem de Türk, babam da Türk. Ama Bulgaristan'da doğmuşuk. Yani bu benim suçum bu. Bulgaristan'da doğmuşum. Ben de isterdim Türkiye'de doğayım.
Ciguli, yıllar içerisinde başka albümler yapsa da eski popülaritesine hiçbir zaman ulaşamadı. Bulgaristan'da ailesiyle sessiz sakin bir yaşam sürmeye başladı. Ancak yıllar sonra sosyal medyada 3 kez sanal mezara sokulup magazin medyasında tekrar diriltildi.
Beni öldürmüşler. Ama 2-3 sefer oldu. Bir seferde 2-3 sefer oldu. Ben de anlayamıyorum neden öldürüyorlar beni. <laughs> Ben onları çok seviyorum. Onlar neden öldürüyor beni? <laughs> Anlayamıyorum yani. Bu şeyler acemi çocuklar belki öyle yazmışlar, öyle şey yapmışlar. Bazı çekemeyenler de olabilir diyorum. Böyle şeyler de oluyor. Dünyada her şey olabiliyor yani. Ama bir sefer, iki sefer, üç sefer tabii buradan beni televizyonlar da aradı. İnanamadılar. Ölmüşsün falan filan. Hesabı Ciguli abi dediler, böyle şey var mı dediler böyle. Dedim yok böyle şey dedim. Kim yazıyor bunları? Böyle şey gülmeye başladılar adamlara. Üzüldüm. Çok. Ağladım. Ağladım. Üzüldüm çok. Beni öldürmüşler diye çok üzüldüm. Yani iyi değil bu şeyler. Bu şakaya gelmez. Benim çocuklarım ağladı. Ailem. Ailem üzüldü çok. Nasıl olur dedi. Nasıl olur dedi, yazsınlar böyle dedi. O da Türkiye'den. Bulgaristan'dan değil. Türkiye'den yani.
Üzüldüm, ne yapayım? Bir şey diyemedim.
Ciguli, şimdilerde kaybolan şöhretinin ardından Bulgaristan'ın Haskovo şehrinde bulunan evinde yaşıyor. En vefalı dostum dediği akordiyonuyla eşi Ayten'e şarkılar çalıyor, yeni besteler yapıyor.
Şu anda Bulgaristan'da sahne almıyorum. Çünkü kriz büyük çok Bulgaristan'da. Gitgide biraz kötüye gidiyor Bulgaristan. Yani ara sıra böyle düğün olursa gidiyorum. O da menajerimden izin alıyorum. Ondan sonra gidiyorum yani. Ekmek parası alıyoruz, geliyoruz. Çok iş yok Bulgaristan'da. Ama mecburum artık ben orada yaşamaya. Çünkü çoluk çocuk orada, torunlar orada, annem orada, kardeşlerim orada. Ama gelip gidiyorum yani. Bundan sonra hayallerim güldüreyim insanları, neşelendireyim insanları. Yiyeyim, içeyim, tozayım, gezeyim, iyi konserler yapayım, böyle insanları eğlendireyim. Bu benim hayalim. Çok para hayalim değil benim. Ben çok parayı sevmiyorum. Az olsun ekmek parası çocuklarıma kadar yeter.
Ciguli, Bulgaristan'da kendi halinde bir müzisyenken Türkiye'ye geldi ve 40 yaşından sonra şöhret oldu. Renkli kişiliği ve şarkılarıyla kısa sürede magazin programlarının bir numaralı adamı haline geldi. Çok konuşuldu, çok eleştirildi. Ayağı tökezleyince tereddütsüz kenara alındı. Televole kültürünün çarkları arasında öğütülüp gitti. Çabuk unutuldu. Yıllar sonra Türkiye onu sosyal medyada çıkan ölüm haberiyle hatırladı. 3 kez öldürüldü, 3 kez diriltildi. O, çabuk tüketen şöhretin ve ancak yeri geldikçe hatırlanan magazin haberlerinin renkli bir siması olarak hafızalara yerleşti. Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak. Andy Warhol.